Merhaba. Hayatımızdaki kısır döngülerden bahsedeceğim bu videomu dört gözle bekliyorsunuz biliyorum. Şimdi konuya hemen hızlı bir giriş yapalım. Hayatında kısır döngüler yaşadığını fark ettin mi bir kere? Evet, fark ettim. Peki hangi alanlarda fark ettin? Şimdi temel 4, 3, 5, 3, 4 tane konular var. Biraz onlardan bahsedeceğim çoğunlukla bugün. Şimdi iş alanında, sağlık alanında, ilişkiler alanında veya para alanında kısır döngüler yaşayabiliyoruz bazen. Herkesin de döngüsü farklı olabiliyor. Biri aşkta yaşıyor, biri ilişkilerde yaşıyor, birisi işte para konusuyla ilgili, biri sağlıkta yaşıyor, biri de kariyerinde yaşayabiliyor bu konuları. Önemli olan şu, bu kısır döngüleri fark ettiğin, değil mi? Mesela 3 yıl önce oldu bir olay. Ondan önce hayatın, diyelim ki şu an hayatın işte 30'lu yaşlarındasın. 25 yaşında bir olayla karşılaştın. Bir 5 sene öncesinde de bunu yaşamıştın. Bir 10 sene öncesinde de buna benzer bir şeyler yaşamıştın. Hatta bu çocukluğa kadar gidebiliyor. Biliyorsun pek çok şey zaten çocukluktan geliyor. Örneğin ilişkiler konusundaki kısır döngülerden biraz bahsedelim. İlişkiler konusunda sen hayatında bazı anlaşmaların var. Bu kısır döngülere sebep olan kendi içimizde gizli anlaşmalarımız var. Çekirdek inançlarımız var. Şimdi bu çekirdek inançlarımızdan da biraz bahsedelim. Bütün konular aslında dönüp dolaşıp bu çekirdek inançlar etrafında dönüyor. Bu çekirdek inançlar neler? Değersizlik, yetersizlik, beğenilmeme, hep olumsuz gördüğünüz gibi. İşte fark edilmeme, duyulmama, reddedilme, onay almama gibi çekirdek inançlarımız olabiliyor. İşte bahsettiğim bu 4 tane ana konularla ilgili iş, ondan sonra çalışma hayatımız, sağlık, ilişkilerimiz ve para konularıyla ilgili böyle çekirdek inançlarımız olabiliyor. Mesela parayla ilgili kişi çok çalışıyordur, çok para kazanıyordur ama bir türlü paranın bereketini göremiyordur. Para geldiği gibi gidiyordur. Belki aklında şu var, yani para bende durmaz, geldiği gibi gider çekirdek inancı var. Ya bunların ne zaman, nerede oluştuklarını şu an bahsetmeyeceğim. Önemli olan şu, bunlar bir yerde bir şekilde hayatımızın bir döngüsünde oluştu bizim. Ama bundan sonrasında benim hayatıma olumlu olarak katkı da sağlamalarını istiyorum. Artık olumsuz olarak katkılarını istemiyorum. Peki ben bunları nasıl şifalandırabilirim, nasıl iyileştirebilirim? Önce bunları fark edeceğiz. Sen bahsettiğim 4 tane temel konularla ilgili hangi alanlarda kısır döngüler yaşıyorsun? Diyelim ki ilişkiler konusunda yaşıyorsun. Pek çoğumuzun yaşadığı gibi. Peki ilişkiler konusunda yaşadığın kısır döngülerin çekirdek inancı ne? Şimdi peki bunları bulabilmek için de kendimize birazcık zaman ayırmamız gerekiyor. Sakin, kendi başımıza kaldığımız, tefekkür edebileceğimiz, mümkünse doğayla baş başa olabileceğimiz ortamlarda, hatta yapabiliyorsanız bir güzel müzik eşliğinde, işte su şırıltıları, kuş seslerinin olduğu meditatif bir müzik eşliğinde kendine yoğunlaş. Benim hangi alanda kısır döngülerim var? Buldun diyelim ki iş alanında, ilişki alanında, para alanında var. Peki ben bunu en son ne zaman yaşadım?
Ondan önce ne zaman yaşadım? Ondan önce ne zaman yaşadım? Hatırlayabildiğin kadar geriye gitmeye çalış. Hatta hatırlayamadığın noktada sağ elini yumruk yap sıkı bir şekilde. Bunun sende oluştuğu ilk ana kadar gidebilirsin. Birçok travmanın ne zaman oluştuğunu, hatta anne karnında bile oluşmuşsa eğer, bunun sana izleri var. Sağ elini sımsıkı bir şekilde yumruk yaparsan eğer ve hatırlamaya niyet edersen, gözlerini kapalı bir şekilde yap. Mümkün olunca dışarıdaki uyaranlardan en az şekilde etkilenecek şekilde kendini getir ve bir yap bakalım. En geçmişe git. İlk bu sözü sana kim söyledi? İlişkilerinde mesela diyelim ki onaylanmayan ilişkilerin var. Eşin olabilir, çocukların olabilir, iş arkadaşlarınla ilişkilerin. Yani sürekli insanlardan bir onay arayışında olan bir yapım var. Bu ne demek? Yani hayatının bir yerinde sen onay bekliyorsun ve seni görmemişler. İşte bu ilk sende oluştuğu noktaya gidene kadar. Ve sen hala hayatında bu çekirdek inancın olduğu için, bana onay verilmiyor çekirdek inancın olduğu için sen hayatına sana onay vermeyen insanlarla oluşan ilişkileri çekiyorsun. Ve bir müddet sonra bakıyorsun ki gerçekten partnerin olsun, eşin olsun, arkadaşların olsun, ya sana onay vermeyecek insanlarla dolu bir hayat yaşamaya başlıyorsun. Ve bundan dolayı sen kendini onlara onay alabilmek için sürekli kendini böyle bir paspas gibi sermeye başlıyorsun. Bunun altında evet onay almak var, değersizlik duyguları var, yetersizlik duygusu var. Bazen fark edilmemek var, bazen reddedilmek var, bazen beğenilmemek var. Şimdi bunların hepsi herkes için farklı olabilir. Birkaçı da olabilir hayatımızda. Bunları fark ettik diyelim. Çekirdek inançlarımızı fark ettik. Evet, ben onay almadığım ilişkileri insanları hayatıma çekiyorum. Onlardan onay alabilmek için de saçımı süpürge ediyorum. Peki ben bundan nasıl vazgeçebilirim? İşte önemli olan kısım bu. Para konusundan bahsedelim mesela. Çok para kazanıyorsun ama bir türlü birikim yapamıyorsun. Bundan bahsettik. Veya çok para kazanacak potansiyelin var ama bir şekilde kendini tekrar aynı seviyeye indiriyorsun. Hani şu milli piyangoyu kazanan insanlardaki yaşadıkları çekirdek inanç mı? Fazla para beni bozar. Alttan hangi inanç varsa var. Hiç önemli değil. Önemli olan şu, bilinçaltındaki senin parayla ilgili seviyen neyse eğer, sen ne kadar para kazanırsan kazan, kazanacak ortamda olursan ol, sen kendini tekrar o seviyeye indiriyorsun. Çünkü senin o güvenli alanın, bildiğin alanın. Bunun dışına çıkmak da istemiyorsun. Aslında onay veren eşi hayatımıza çekerken de aynı şeyi yapıyoruz. O benim bildiğim güvenli alanım aslında. Buradan çıkmak istemiyorum. Neden? Çıkarsam yeniliklere de açık değilim. Güvenli, konfor alanından da çıkmış olurum. Bunun için birazcık da cesaret gerekli. İşte burada hep birlikte birbirimizi cesaretlendirip neden benim hayatımda olumsuz duygular güvenli alan olarak belirlemişim ve çıkmaktan korkuyorum. Çıkarsam ne olur? En fazla ne olur? Bu soruları kendinize defaatle sorun. Yemek yaparken sorun, yolda giderken sorun, metroda ayakta beklerken böyle sorun kendinize ve soruyu bırakın, ondan sonra en fazla ne olur?
Eşim bana onay vermezse en fazla ne olur? Peki bunu diyelim ki sağlık konusunda da yaşıyorsun. Kısır kısır döngülerin var. Neden sen bu sağlık sıkıntılarını tekrar tekrar hayatına çekiyorsun? Neden iş konusunda hep sürekli seni böyle mobbinge maruz bırakan insanlar hayatında? Hem arkadaşın hem çalışanın, amirin, bunlara maruz kalıyorsun. Bunları fark ettin. Sonra ikinci aşama. Burada gizli anlaşmaların neler? Bazen ilişkiler konusunda veya para konusunda olsun, sağlık konusunda da olsun fark etmeden biz birilerinin yasını tutuyoruz aslında. Bu birileri de çok uzak kişiler olmuyor arkadaşlar. Sevdiklerimiz genelde annemiz babamız oluyor. Örneğin babanızın ekonomik olarak belirli bir seviyenin üzerine çıkamamış bir hayatı varsa bilinçaltında gizli anlaşmanda sen o babanın yukarısında bir para kazanmayı kendine hiçbir zaman hak etmiyorsun ve bu seviyeye geldiği zaman sürekli kendini aşağıya çekiyorsun. İlişkiler konusunda mutlu bir evlilik yaşayamamış bir annen var diyelim. Onun yaşayamadığı bu mutlu evlilik seviyesinde sen geldiğin zaman, mesela sen de diyelim ki mutlu bir evlilik düzeyinde yaşıyorsun, sağlıklı dengede. Bunu fark ettiğin anda kendi kendine tuttuğun bir yasın var. Onunla bir sağlıksız bir özdeşlik kurmuşsun. Yani ona bir yarenlik yapıyorsun aslında. Yani ben de senin gibi mutsuzum, işte mutsuz bir evliliğim var şeklinde ona destek veriyorsun gizli bir anlaşma şeklinde. İşte bunların farkına varmak gerekiyor. Bunların da farkına vardıktan sonra bu iş hayatında da böyle, dediğim gibi sağlık konusunda da böyle, ilişkilerde de böyle, para konusunda da böyle. Peki bundan sonra neler yapacağım? Bundan sonrası en önemli kısım şu. Sen kendini değerli hissetmek için, yeterli hissetmek için, bolluk, bereket, zenginlik, sağlık, huzur, neşe, keyif, konfor, tutku, aşk içinde kendini hissetmek için neden bir başkasına ihtiyaç duyuyorsun? Neden? Çünkü sende eksiklikler vardı. Bu eksiklikleri kapatacak insanları hayatına çekmeye çalıştın. Ama o kapatacak insanlar kapatmayacak insanları seçtiğin için tekrar tekrar sen bu Gülseren Budayıcıoğlu'nun dediği gibi kader motifini tekrar tekrar işlemeye başlıyorsun. Bak ama şu an duyuyorsun, fark ettin kısır döngülerini, bu kısır döngülerinin altında yatan gizli kontratları, anlaşmaları. Bunları sevgiyle bırak, sevgiyle bu anlaşmalar tamamlanmıştır de. Ondan sonra da önüne bak. Ben neden kendi değerimi, Müge olarak değerimi bir başkasının gözünden belirlemek durumundayım? Bu çok kıymetli bir soru. Neden bir başkasının verdiği onayla ben kendimi değerli hissedeceğim? Bir bunlara bir bakmak gerekiyor. Evet, ben kendi içimdeki bu yetersizlik, değersizlik, beğenilme, onay alma, fark edilme duygularını kendi içimde hallettikten sonra benim hiçbir insandan bu duyguları tamamlayarak kendimin halledemeyeceğimi fark ettikten sonra, gizli kontratları da bitirdikten sonra artık en güzel kısım kalıyor. Beni seven zaten seviyor. Beni yaradan zaten tam ve bütün bir şekilde bütün donanımla yaratmış. İşte bu tekrar özüme, sağlıklı, dengeli versiyonuma tekrar geri dönmem lazım. Bunun için de Evet hocam, konu hep Allah'a mı bağlanıyor? Vallahi konunun bütün konular her <laughs> zaman Allah'a bağlanıyor. Hani sen bağlantıyı kuramıyorsan işte sıkıntı orada olabiliyor bazen. Evet. Seni tamamen bütün bir şekilde yaratmış bir yaradanın var. Seni seviyor da, sana değer de veriyor. Bakın birçok örneğinde var. Şimdi her yerden de bolluğunu, bereketini de gönderiyor. Kurdunu kuşunu açıkta bırakmıyor da biz insanoğlu olarak nasıl aç kalabiliyoruz? Nasıl fakirleştirebiliyoruz? Tam bir donanımlı, sağlıklı bir yapıyız. Bizim insanoğlu olarak biliyorsunuz sağlıklı olmanın dışında hasta etmemiz kendimizi çok daha zorken biz nasıl kendimizi hasta ediyoruz? Bir ilişkiye nasıl bu kadar sadece bağlanabiliyoruz? Ondan medet umuyoruz. Yaradan'la bağımızı unutuyoruz. Ya ben zaten Yaradan'ın tezahürüyüm. Bende onun özü var. Ben zaten sadece bunun için, insan olduğum için o kadar değerliyim ki, o kadar kıymetliyim ki, o kadar bütün güzellikleri hak ediyorum ki. İşte bunu kendime hatırlatmam gerekiyor. Defaatle hatırlatmam gerekiyor. Çünkü o kısır döngüler, gizli anlaşmalar bir kere de oluşmadı. Defaatle bunlar tekrarlandı ve çekirdek inançlar olarak benim böyle portakalın kabuğu gibi düşün. En üstte kalın kabuk var, işte beyaz kabuk var, en içi var. En içindeki o çekirdeğe kadar indiyse eğer, defaatle bunlar tekrar edildiyse sen de defaatle kendini hatırlatacaksın. Sen onay almak durumunda olan bir ilişki yaşamak zorunda değilsin. Sana onay veren zaten vermiş. Bu dünyaya tam ve bütün şekilde sağlıklı, dengeli bir şekilde zaten var olman bunun göstergesi değil mi? Sana zaten değer veren vermiş, seni fark eden fark etmiş, seni seven zaten seviyor. Ah sen bunları bir hatırlasan. Ah sen sadece etrafındaki insanlardan bu değer yaratmayı bir bıraksan. Her şey su gibi açılacak aslında. Değil mi? En kısa özetle bunları söyleyebilirim. Tabii ki bilinçaltı çalışmaları yaparken, evet bu çekirdek inançlara iniyorum, gizli kontratları buluyorum, bunları değiştiriyorum, yerine yenilerini koyuyorum. İşte buraya yenilerini koyarken de defaatle tekrar tekrar üstünü kapatmak gerekiyor. Bir hocam şöyle anlatıyordu bilinçaltı kodlarını değiştirmekle ilgili. Bakın hangi çalışmayı yaparsanız yapın. Ben burada size herhangi bir metottan bahsetmiyorum. Bütün metotların ana fikrinden bahsediyorum. Bu ana fikir oturursa eğer yaptığınız bütün metotlarda işe yarar. Onun için metotların ana fikri oturmadığı için kafamızda sen de meditasyon yap, bilinçaltı çalışmaları yap, işte ne bileyim psikoterapi al, ilaç kullan, arkadaşınla dertleş, ondan sonra sürekli şikayet enerjisine gir, olmadı bu olmadı de. Çünkü sen konunun özü, ana fikrinde takılıp kalıyoruz. Konunun özü ne? Benim bu çekirdek inançlarımı buldum, fark ettim. Bir kavanozun kapağı gibi düşün. Böyle en dipte duruyor. Ben bunun kavanozun kapağını açtım. Bilirsiniz fışkırıyor bazen. Taşıyor konserveler. Bunlar taştı. İçini bir güzelce boşalttım. Temizledim.
Temizledikten sonra içine yeni inanç kalıp, çünkü onu çıkarttığın yerde onun bir boşluğu var. Tamam mı? Orayı işte biz burayı unutuyoruz. O çıkarttığın yerdeki boşluğu da yeni versiyonunu, hangi enerji kalıbını istiyorsan artık. Bakın ben size söylüyorum. Değerli olduğunu, yeterli olduğunu, çok başarılı olduğunu, hiçbir konuda kendini suçlamaman gerektiğini, o anki aklınla, düşüncenle, fikrinle, o anki Müge olarak vermen gereken en doğru kararı verdiğin için kendini eleştirmeden, yargılamadan, severek kendini. Çünkü bunun en temelinde şu var. Sevilme ihtiyacım var. Birileri tarafından beğenilme ihtiyacım var. Onay görme ihtiyacım var. Bunlar evet insani duygular ama bunu da çok abarttığım zaman ve bunu karşıdan görmeyi beklediğimiz zaman işte sıkıntı yaşıyoruz. Beni zaten seven seviyor, onaylayan onaylıyor. Bir de ben bunları kendime yapsam, sevgimi kendimi sevsem, kendimi sarmalasam, şefkatimi kendime göstersem, eleştirme, yargılama konusunda böyle kendimi acımasızca eleştirmesem, o anki aklımla, fikrimle, düşüncemle ben doğru kararı verdim deyip önüme baksam, işte böyle temiz, güzel, dengeli duygularla kavanozda kapağını kapatıp o boşluk olan yere tekrar koyuyoruz. İstediğiniz metodu yapabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan konunun özü bu. Hiç mi bir şey bilmiyorsun hocam? Param yok. Ne bileyim seans alamam. İşte YouTube'dan bir şeyler izliyorum falan filan. Bana ne önerirsin? Ne öneririm biliyor musun? Hiçbir şey yapmana gerek yok. Banyoya, duşa girdiğin zaman o suyla birlikte gözlerini kapat. Bütün olumsuz kendindeki bilinçaltı kodlarınla birlikte senin üzerinde bulunan bütün olumsuz enerjileri sevgiyle, sevgiyle evrene tekrar geldikleri yerlere geri gönder. Yapabiliyorsan bir tuzlu su yap. Üstüne de tuzlu suyu dök. O tuz kalsın. İşte biliyorsun tuzlar negatif iyonları çekerler. O şekilde de duşundan çık. Her seferinde bunu tekrarla. Bak sadece suyla bile sürekli bunu yapan insan bile kendini temizleyip arındırabilecek güçteyiz. Lütfen bunu hatırlayalım. Bakın ben bu videoları da sizlere kendime, öncelikle kendi kulağım duysun diye çekiyorum. Tekrar tekrar kendimi ben de izliyorum sizlerin izlediği gibi. Duymam gereken, görmem gerekenler olduğu için sizinle de paylaşmak istediğim için bunları çekiyorum. İşte bu kadar basit aslında. Yeter ki konunun özünü anlayalım. Çekirdek inançlarım var. Çekirdek inançlarımı oluşturan gizli kontratlarım var. Bu kontratları, çekirdek inançları fark ettim, temizledim kavanozu, yenilerini güzellerle doldurdum. Hiçbir şey bilmiyorsan duşta, her duşta bunların aktığını gittiğini fark et. Hiç üzerinde olumsuz bir şeyin kalmadığını göreceksin Allah'ın izniyle. Ve asıl seni seven, sana değer veren, her an, başın her sıkıştığında yanında olan, bolluğu, bereketi, zenginliği, parayı, kadını, erkeği, çocuğu sana gönderen, veren, seni seven kim var? Sen bunu hatırlayacaksın. Çok şükür hatırlıyoruz, hatırlatıyoruz. Bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Kısır döngülerimizi böylelikle sevgiyle <laughs> uğurlayalım artık bugün itibariyle, oldu mu? Görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize dikkat edin. Yorumlarınızı, geri dönüşlerinizi merakla bekliyor olacağım. Bir sonraki videomuzda, çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.